Yıl 1934. Mustafa Kemal Balıkesir'den Edremit'e geçerken Havranlılar önünü keserler. Paşam bir gecede bizim misafirimiz olun diye. Bana koca Seyit'i getirseniz sizin misafiriniz olurum der. Ancak Havran'da bir Allah'ın kulu koca Seyit'i tanımamaktadır. Çünkü o yaptıklarına övünüyor demesinler diye hiç kimseye bahsetmemiştir. İki jandarma gönderdiler köye. Dağda odun kesen Seyit'i bulurlar, seslenirler ona. Seyit çabuk gel diye. Ben yaş odun kesmiyorum ki der. Bırak odunu Seyit, Mustafa Kemal Havran'da seni bekliyor dedikleri zaman koşa koşa gelir. Üstü başı perişan. Saç sakal birbirine girmiş. Kaymakam bunu gördüğü zaman hemen bir banyo bir tıraş. Bir de kaymakam katibin elbiseleri giydirilir. Kollar uzun, paçalar kısa. Damat gibi çıkartırlar Mustafa Kemal karşısına. Anlar onun emanet kıyafetle karşısına getirildiğini, sana maaş bağlayalım dediği zaman kabul etmez. Devletin fakirken ben maaş alamam der. Zira kaymakama kesin talimat verir. Seyit'e muhakkak maaş bağlayın diye. Daha sonraki dönemde Seyit rahatsızlanmaya başlamıştır. Dağa gidemez. Havran'daki hanelerde hamallık yapmaya başlar. Zeytincilik kış günüdür. Yaneye girer sıcak, çıkar dışarıya, yerde kar, zatürreye yakalanır. 1939 yılında 48 yaşında hayata veda eder. Ölümünden sonra ailesine banka haber gönderir. Babanızın, kocanızın parası var, gelin alın diye. Onlar ise atamızın, kocamızın alıp yemediği para bize haramdır der ve devlete geriye irat olarak gönderir.